Bu biraz daha böyle... Aa, karıncalar. İçerik hırsızı. Yemekleri koyup karıncaları çekiyorsun değil mi? Bak bu burası çok enteresan. Burada böyle daha farklı şeyler var. Böbrek. Spe- şey mi bu? Ahtapot, domuz başı. İşte ne bileyim. Sigara. Bu ne lan? Oo, otuz gün içinde suda bırakıyor. Şu üç saat, dört saat, beş saat. Ay.
Kahverengi olacak mı bakalım? Uy.
Kahverengi olmadı. Bok <laughs> rengine döndü amına koyayım. Daha yirmi bir saatte.
Daha dur dur. Daha neler olur ama bildiğin çamur olur amına.
Oğlum
O dağılır birazdan
Çay gibi oldu bak.
bir şey söyleyeceğim.
ya.
Çay oldu yani. Bu kadar ıyımıyı çekmenize gerek yok.
Aynen.
Çay ya.
Biraz daha dem lazım ama.
Oy bayağı bekletiyor. Hızlandırayım mı şunu bir?
Diyor abi.
otuz gün mü? Dur bakayım.
Ha.
Hızlandır hızlandır.
Aa, canavar oluştu içinden ha.
<laughs> Canavar oluştu lan. Nerede canavarım bunlar?
<laughs>
Hani?
Abi o şey gölgesi balık gibiydi ya. Bak. Bak sinek geldi üstüne.
Ya ne kafa sallıyorsunuz amına? on üç gün, on dört gün.
Müzik güzel olur hızlandırınca.
Bu normal ya. Suyu, çayı da böyle beklesek olur bence on beş.
Tabii canım yani ama küflendi işte.
Bak küflenmeye başladı. Aynı çay gibi oluyor.
Aynen öyle.
Çay da böyle olur ya bekleyince.
Dur bakayım böcek çıkacak mı?
Çıkmaz çıkmaz. Burada böcek yaşamaz oğlum. Az çok tanıyorsan böcekleri.
Bu arada sigaralar böceklenebiliyor.
Yok suda bir şey
Harbi mi?
Kuru suda olduğu için olmaz da.
çıkmaz yani. Ya benim bir tane travmam var. Yaşayan var mı bilmiyorum. Evde kalmış bir cornflakes. Çocuğum. Cornflakes duruyor evde. Canım çok çekti. Ben de normal mısır gevreğini Böyle kasenin içine koyduktan sonra yemek kaşığıyla e, şeker serperdim. Toz şeker bu dört kaşık beş kaşık. Üzerine sütü dökerim, lap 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 yerdim. Ya bir gün yiyeceğim. Cornflakes o standart mısır gevreği yok evde. Müsil miydi? Yok lan müsil değil. Müsli miydi o böyle üzerine bir şey koyuyorsun.
Müsli abi müsli.
Yani mey- meyveli falan. Ulan dedim bari bir şunu deneyeyim. Ondan koydum. Biraz da e, ha kurt. Abi o neydi ya?
Beyaz beyaz. Ay.
A, beyaz değil. Yedim yedim. Böyle iki üç dört kaşık attım ağzıma. Sonra böyle önüme bir baktım. Tabağın içinde böyle milyonlarca hareket var. Kurtlanmış. O kurtlar da sütün içinde böyle yüzüyor pezevenkler. Oğlum ondan sonra karınca çiftliğimi açtım. <laughs> Ama a- anlam veremedim yani. Ve harbi çok iğrenmiştim. Çocuktum o zaman tabii de. Dikkat edin kurtlanıyor yani, onu anlatmaya çalışıyorum. Arada bir bakın.
Onlar açıkta kaldı mı patates oluyor abi direkt.
Heh, o travmam da o. Ne zaman öyle bir şey yesem hep sütü koyduktan sonra şöyle bakıyorum. Bir de o hava, hava kabarcıklarından hareket ediyor ya. Tribe girip böyle bakıyorum. Ulan yaşayan var mı diye.
O bende yedi günde olmuştu abi. yedi gün yerken
Yedi günde. Burak hoş geldin.
evet arasına hiç bakmamıştım. Ağzıma attım böyle bir şey geldi. Bir baktım abi içi full böyle minik minik karınca gibi şeyler vardı ya. Küçük küçük böyle bir sürü.
Çok güzel oluyor. İşte bunlar hep macera. Bunlar güzel şeyler.
İğrençti ya.
Bu ne ya?
Oğlum dünyanın büyük bir
Ben...
Bende bir kere şey olmuştu.
kısmı onlarla besleniyor amına koyayım.
Abi bende en kötü şey olmuştu. Ben küçükken çok profiterol istemiştim, tamam mı? Annem de almış.
<laughs> Ya.
Abi profiterolü yerken lan ağzıma bir şey geldi. Lan bu ne falan böyle lastik gibi. Abi bir çıkardım. Profiterolün içine adamlar çiğ kıyma mı et mi ne bir şey düşürmüş. Ağzıma bildiğin çiğ et geldi.
Ay, ne alaka amına koyayım ya.
Ben de ne bileyim abi onun içine nasıl düşürdüler onu anlayamadım. Sonra annem gitti o marketi falan ortalığı kaldırdıydı bayağı.
<laughs> Basmıştım ya. Ay.
O günden beri de uzun bir süre profiterol yememiştim.
Ya oluyor. Ben daha şimdi iğrençleşirsem neler anlatırım size de yapmayacağım.
O harbi kötüydü ya.
Sonra hep insanın aklında kalıyor bu.
Anlat abi anlat.
Yediğin oğlum o anla, sana çocukken anlatmışımdır size. Bir tane fast food zinciri markası fare bacağı muhabbetini hatırladın mı?
Ay.
Fare bacağı hatırla.
Evet.
Fare bacağı dişinden arkadaşım çekti. Farenin ayağı böyle bildiğin. Ayak ayak.
Ananı sikeyim ne biçim anı o.
Sonra orayı bastılar abicim. Bağdat Caddesi'nde söylemeyeceğim marka. Çünkü o şubenin hatası yüksek ihtimal. Ee, bir gidiyorlar abicim. Bütün o hamburgerlerin dondurulmuş olan yerlerde fareler yaşıyor. Fareler basmış orayı. Bunlarda da şey var ya böyle yavrusu mavrusu öldü mü yerler, parçalarlar. Orada öyle kalmış işte. Aramızda yemek yiyenler vardır. Tamam oğlum yiyebilirler, ne olacak?
Yemek yiyorduk abi. Artık yemiyoruz.
Ya tamam sustum ya. Tamam bu bu kadar. Bu, ay. Bak bu, bu ilgi çekici değil.
Kurumaya başladı.
Kurumaya başlıyor artık. Buharlaştı da. Şimdi burada mevzu bunlar bak. Bunları izleriz birazdan. Şimdi yemek... Oha un kurdu koymuş. Abo.
Bu un kurdu bu. Bu önemli değil. Mesela neler var burada bak. Domuz burnu.
O ne lan? Aa evet.
Domuz burnu.
Komple burnunu nasıl çıkarmış oraya?
Burun abi bu işte bildiğin kesmiş koymuş. Bu ne lan?
Taşak. Ne o?
Hayır do- domuz vajinası. <laughs> Ne alaka amına koyayım? Bunu niye buraya koydun gerizekalı ya?
Oğlum çok kötü şeyler var orada.
Oğlum bak burayı kapatsak mı ya?
Döl var lan.
<laughs> Nerede döl var lan?
Az önce döl vardı oğlum orada. Bak orada ortada.
Allah kahretmesin pis kanal ya.
İnsan dölü.
Bu ne oğlum? Çaycı sen bunun... Ya iğrenç herif ya.
En sol üsttekini açsana, en sol üstteki.
Oğlum ne la hot dogmuş. Bir şey söyleyeceğim dur bir dakika. <laughs> Banlanmayalım lan. Hangisini açayım?
En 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 sol üstteydi.
Şeyi mi? Ee, shrimp mi?
Ha. Ha. Evet.
Amına koyayım toz. Bak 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 belki görürüz bak şu böceğe dönüşecek bak. Görüyor musunuz şunu? Böceğe dönüşecek bak izle onu. Bak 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 bacaklandı bak. Bak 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 bak. Git biraz daha. Git biraz daha.
Sen ne yapıyorsun lan at yarışı izler gibi?
<laughs> Böceğe dönüşecek de onu bekliyorum da. Yok oldu.
Tribe girmiş.
Öldürdün, ziyan ettin un kurtlarını ya. Kapkara oldular ya. Ya bunda bir şey yok oğlum ama o...
Evet, bunda bir şey yokmuş ya.
Şu, bu neymiş ya?